Of. Ne yapacağız be Kamil? Anamız sikildi. Kızı geri götürelim kaptan. Bu iş başka türlü kapanmaz. Çocuk olma. Artık cinayete girdik. Kazayı da Hem herif pezemekmiş. Kimse siklemez. Sen öyle san. Sen öyle san. Pezevengi öldür bir cinayet. Kızı al iki adam kaçırma. Kızı en az iki kişi sik. Üç ırza tecavüz. Her gece esrara takıl, nereden baksan dört içicilik. Heriflerin cebinden paralarını al, beş gasp. Bütün bu bokları yedikten sonra polislerin suratına bakıp kusura bakmayın abi kaza oldu diyemezsin. Adamın götünden kan alırlar, ...Kamil kan. Hadi kız orospu ki bu ibneler bakireydi diyorlar. Bakire kız nasıl orospu olur? Ben anlamadım gitti. Of oh, her şey karışık. Neyse... Karı orospu siktik... Herif pezevenk öldürdük... Paralarını aldık... Demezler mi? Ulan siz misiniz bu kentin zaptiyesi? Şekerler oğlum hepimizi sikerler... Buna bak boksörü bu neler açtı başımıza... Peki ne yapacağız kaptan? Birinci seçenek öldürmek... O da çare değil... Pezemengin arkadaşları gördü bizi... İş kapanmaz ki... Ömür boyu karıyı burada tutalım desem olmaz. Eninde sonunda kaçar oros bu. Açılalım Karadeniz'e, bırakalım karıyı köstenciye desek, o da garanti değil. Ya bu pezemeklerden birine vurgunsa, ya o gavur ellerinde bizi yakalatırsa, işte o zaman bakıyoruz oğlum. Hem şirket de var, babamızın gemisi değil ya. En son var gidip teslim olmak. Ama kara her şeyi okur. Bir tek ben yansam neyse. Hepimizi yakar bıkarı. Of, of. İşin her tarafı baktan. Sen biraz bana zaman ver Kamil. Bu işe çözüm bulacağız. Sakin olmak lazım. Yoksa çuvallarız. Pekala kaptan. Hadi